Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Şu an oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bugün dördüncü sezonun ilk günü. Neler geldi onları inceleyeceğiz. Fakat ben şu an Japon V P N'le oyuna giriş yapıyorum. Saatimiz onu sekiz geçiyor. Birkaç dakika önce Japonlara oyun açıldı arkadaşlar. Ama bizim ülkemizde biraz geç açıyorlar. Ben de bu videoyu çekip sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Gelenleri bir inceleyelim. Şöyle baktığımız zaman bugün karnaval kampanyası başladı. Bunlarla ilgili detaylara değinmiştik ama yine de bakalım arkadaşlar, ama videoyu izlemeyelim. Brezilyalı bir oyuncuların olduğu paket var. Oradaki tüm oyuncular bize hediye edilecek. Renkli kart futbolcular. Brezilya epikleri geldi. Haftaya da Milan oyuncuları gelecekmiş. Milan'dan bir tane futbolcuyu da eFootball mağazasına ekleyecekler. Çarpı diyelim. Giriş bonusu. Bu klasik. Hoş geldin. Aa, ben yanlış hesaptan girmişim arkadaşlar. Bizim bir haftada hesap fulleme hesabı bu. Ben kendi hesabım zannediyorum. Hoş geldiniz ne alaka diyordum. Bir haftada hesap fullemeye başlamıştık. Oyun Zamanı kanalından gün gün paylaşıyorum. O hesabımız bu. Karnaval kampanyası. Giriş hediyesi beşinci günde elli futbol parası veriliyor. Oyuna her gün giriyorsak pazartesi günü elli futbol parası. Bu giriş hediyesi arkadaşlar üç hafta sürecek. üç hafta boyunca bunlar aynen böyle verilecek. Neymar hediye edildi arkadaşlar. Neymar Junior ama her yer Neymar oldu. Penaltıdan zaten daha yüksek seviyelisini verdi. Geçen se bir ara Messi Messi veriyordu. Şimdi de Neymar Neymar veriyor Konami. Brezilya karnaval kampanyası bir tane ücretsiz açma hakkı. on bin G P eFootball Ligi ödülü. Biz bu hesapta eFootball Ligi oynamıştık. Doğru, onuncu klasmanda mıydık acaba? Öyle bir şeydi herhalde. Geçtik. Şimdi başka mesajlar, bunları geçelim. Tamam galiba. Şimdi etkinliklere bakalım arkadaşlar. Ücretsiz açma haklarını bir alalım. Tümünü al dedik. Neymar'ın bu kartı hediye edildi ama çok heyecan verici olmayacak bizler için. Çünkü penaltıdan yüz seviyeli Neymar kazandık. Çok yüksek seviyeli bir kart olmayacak bu. Sözleşme dediğimizde hemen paketlerden başlayalım. Zico paketi duyurulmuştu ve kaç eFootball parasına? beş yüz eFootball parasına veriliyor. Şimdi Zico'yu bir inceleyelim arkadaşlar. on tane de dört bin D P veriyorlar. Ürün ayrıntıları dediğimizde burada ne tür ayrıntılar bizlerle paylaşıyorlar. Sadece Zico zaten. Başka herhangi bir şey yok. İçeriye tıklayalım. Oyuncu yok. seksen üç top çevirmesi var. Öyle ağam şahım bir şey değilmiş. Marketten G P ile uygun bir G P ile bile, L Roman bile değil yani daha düşüğe bile bu tarz bir menajer alabiliriz. Burada forma satılıyor beş yüz futbol parasına. Lionel Messi paketi de aynen devam ediyor. Geldik özel oyuncu listesine. Brezilya Epic paketi var burada. Epic pakette hangi renkli kartları tercih etmişler? Bir de onlara bakalım. Eder Militao var, yüksek seviyeli. Kaleci Alisson var. Stoper Thiago Silva. Santrafor. Burada göbek. Bayağı Galatasaray'dan Tete de var. Sonra şurada bir sağ açık vardı. David Neres.
Burada da Danilo. Epiklerde Romario, Neymar, Denilson çok yüksek seviyeli. E, üç seviyede arttığını düşünsek kadromuzda yüz ikiye kadar çıkacak. Denilson da yüz seviyedir. Adaylı sözleşmelere bakalım öncelikle arkadaşlar. Sonra Player of the Week'e bakalım. Bir de şuradan tüm futbolcular bizlere verilecek arkadaşlar. İki tane etkinlikten veriyorlarmış. Şimdi inceleriz onu. Günlük girişlerden bugün bir tane verdiler ya. Haftaya ve bir sonraki hafta da yine günlük oyuna girdiğimizde birer tane hediye edecekler. Etkinlikten de iki tane ücretsiz açma hakkı. Biz buradaki beş futbolcuyu da alacağız kadromuza üç hafta içerisinde. Şimdi adaylı sözleşme futbolcularına baktığımızda Konami Dybala'nın videosunu paylaştı ama Dybala'yı hiçbir yere getirmedi. Mesela adaylı sözleşmeye de getirmedi. Santrafor Darwin Nunez. Dün direklere çarpma topu sürekli direklere vurdurmuştu. Tabi isteyerek yapmadı ama direk rekoru kırmış galiba. Uzun süredir Liverpool'da hiçbir futbolcu o kadar direğe topu atmamıştı. Bir maçta dört tane mi direği vardı ne? Darwin Nunez geldi. Camavinga var, önemli bir isim. Sol bekte de oynayabiliyor. Dosta, göbekte. Stoper futbolcusu Dani Vivian beş yıldızlı. Kaleci var burada beş yıldızlı. dört yıldızlılar da var. Aa, aşağı, oo. Aşağısı full dört yıldızlı. Çok kötü oldu bu. beş yıldızlı oyuncu sayısı az. Bir de yüksek seviyeli beş yıldızı da az. Bir haftada hesap fırlamaya başladık şansımıza. dört yıldızlara bakarız ama keşke yüksek seviyeli beş yıldızlar daha fazla olsaydı. Ve burada diğer ayın oyuncuları paketi bir, iki, üç, iki tane beş yıldızlı oyuncu var. doksan iki seviye, doksan beşe kadar çıkarlar. dört yıldızlı doksan birlik bir tane var. Keşke doksan birlik dört yıldızlı biraz daha fazla olsaydı. Diğerleri üç yıldızlı. Anca etkinliklerde işimize yarayacak futbolcular. Şimdi gelelim Player of the Week paketine arkadaşlar. Player of the Week burada. Dün iki ismi paylaşmıştık Konami. Toni Kroos güçlendiricisiyle birlikte geldi. Alphonso Davies'i doksan dört yapmışlar. Dedim doksan beş mi acaba? İlk sırada yer alıyor. Bir seviye daha yükseltmemiş Konami. Ketelaere geldi. Terrier geldi. Charlotte. Pavard'ı tercih etmişler. Stoper olarak Inter takımından bir sıfırlık sonuçtu. Berghuis, Koke, kaleci, kaleciyi düşük seviyeli yapmışlar. İnsan biraz daha yükseltir şu kalecinin seviyesini. Güçlendirici de yok. Pavard'da güçlendirici var. Pavard iyi olabilir. İyi bir futbolcu. Sağ bekte, stoperde kullanabiliriz. Oyun tarzı hücumcu defansmış. Güçlendiriciyle birlikte daha da etkili olabilir. Burada Mercan var. Sol bek futbolcusu. Hangi takımımızdan? Fatih Karagümrük'ten tercih etmişler. Daha doğru doğru. Levent Mercan. Dedim L Mercan diyor. İki tane aday vardı. Bir yabancı futbolcu, bir de bu futbolcumuz. Konami bu ismi seçti ülkemizden.
Cengiz Ünder'i yorumlarda arkadaşlarımız yazmıştı ama birkaç hafta önce Cengiz Ünder geldi. Yakın zamanda getirmezdi Konami. Seçmemiş o yüzden. Beklediğimiz çoğu isim geldi. Bu haftaki paket bu şekilde ne yazık ki. Öyle çok yüksek seviyeli futbolcular yer almıyor. Etkinliklere bakalım arkadaşlar. Etkinlikler önemli. Mağazaya da oyuncu eklenecek ama bugün eklemediler. beş Şubat dediler. Pazartesi günü Milan'dan Jovic eklenecek. Aynı Goretzka'da olduğu gibi İleride Inter'den de eklenecek. Manchester United'dan da eklenecek. Şimdi buraya bir bakalım. A, maç biletine bakmadık arkadaşlar. Maç biletine de iki tane futbolcu eklendi. Orta kısmı eklenen isim doksan üç seviyeli Van de Ven, doksan dört seviyeli Neves. Bundan önceki maç biletinde iki tane doksan dörtlük futbolcu vardı. Kampanya detaylarını önceki videomuzda değinmiştik. Tüm üç hafta içerisinde alacaklarımız, görüntü gelse tam da tıkladık, görüntü açılmadı. Japon V P N'den dolayı Neymar, o Brezilya paketindeki tüm isimler. Toplamda iki yüz eFootball parası, günlük girişlerden üç hafta boyunca yüz elli. Hedefler, hedeflerden de elli. Hedeflere hemen bakalım arkadaşlar. G P, D P, eFootball parası hediyesi var burada karnaval. Bu yandaki Japonlara. Bu hesabı açarken ülkeyi Japonya seçmişim. Ondan dolayı Japonlara farklı hediyeler de var. Burada elli eFootball paramız duruyor. Etkinliklere gelelim. Ücretsiz açma haklarını etkinliklere koydular. Yapay zekaya karşı dediğimizde. Burada şimdi Amerikan Club yirmi günlük bir tur etkinliğimiz var arkadaşlar. Neler kazanacağız? Brezilya paketi var ya, o oyuncuların yer aldığı. Oradan bir, iki tane açma hakkı veriliyor. üç bin etkinlik puanına gelmemiz lazım. Etkinliğe göre kadro kur dersek daha iyi olur. Daha az maçla etkinliği tamamlarız. Player of the Week'ten de bir tane açma hakkı buradan veriliyor. Yine bir kontrol edelim. Bir tane de Brezilya Ligi futbolcular ama normal kart. Düşük seviyeliler çıkma ihtimali çok yüksek. Player of the Week açma hakkı. Bu Japonlara gelen etkinlikler arkadaşlar. Diğerleri daha önceden olan etkinlikler. Online maç etkinliğine baktığımız zaman bugün gelen A F C ile alakalı etkinlik. Hemen bir hediyelerine bakalım. elli futbol parası buradan kazanabiliyoruz. Bir de bu var. Buna da bir elli vermişler mi? Vermemişler. Keşke şurada da bir elli olsaydı. Geçen haftalarda olduğu gibi antrenör veriyor. Ha, Brezilya var burada. Bundan elli verirler ama. elli, elli doğru A F C'den yüz eFootball parası. Şundan da antrenör kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bugün gelenler bunlardı. Aa şey, ligime bakmayı unuttuk. Biz burada ligimi seçmemişiz. Başla dedik. Şimdi ligime kimler eklenmiş? En yüksek seviyeli Drogba gelmiş. Hani Drogba'mız yoksa en azından Drogba nasıl oynuyor diye burada test edebiliriz. Ya da doksan dokuza çıkan Nkunku var. Vinicius Junior'ın da doksan beşlik kartı. Santrafor kartı olsaydı daha da güzel olurdu. Ama Drogba'yı denemek için, onunla oynamak için isterseniz buradan alım yapabilirsiniz arkadaşlar.
Onun dışında eFootball Ligi oynadıysak da orada da klasmanlar güncellendi. Bizleri aşağıya indirdiler arkadaşlar. Ben bu hesabımda bir klasman yükselmiştim. O yüzden dokuzuncu klasmana attı bizi. Her şeye baktık galiba. Gelenler bunlar. Önümüzdeki hafta Milan paketi gelecek ve mağazaya bir tane Milanlı futbolcu ekleyecek Konami. Öyle dedi. beş Şubat'ta Jovic'i ekleyeceğini söyledi. Başka da gözümüzden kaçan şimdilik bir şey yok. Kampanyayı bir önceki videomuzda da detaylı değinmiştik. O yüzden bu videomuzda birazcık hızlı geçtim. O Brezilyalı futbolcuların hepsini üç hafta içerisinde bize hediye ediyorlar. Bugün dört tane Brezilyalı aslında almış olacağız. iki tane etkinlikten, iki tane de oyuna girdiğimizde bedava açma hakları veriyorlar. dört tanesini şimdiden çıkarıyoruz. iki tane kalıyor. Haftaya perşembe, bir sonraki perşembe. Onun dışında da farklı bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.